Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, yine biz geldik. Şimdi bu oyunun amacını anlatıyor Tuna bana. Çünkü ben bu oyunu oynamadım.
Şimdi bu oyunda bir tane evimiz var.
Dinliyorum oğlum.
İlk önce burada elimizde oyunun kamera veriyor. Sonra öyle buna tıklıyoruz, tıklıyoruz, tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra her defa bize bir şu kaydetme yerini veriyor.
Evet.
Neyse bu.
Tamam.
Sonra evimize giriyoruz.
Evet.
Sonra buradan bilgisayarlar var. Bunlardan böyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra para kazanıyoruz. Sonra tabii kestirme var şuradan. Şuradan buna tıklayıp hızlıca gidebilirsiniz şurada.
Hmm.
Gittik. Ve teleport olup buradan gidebilirsiniz.
Tamam.
Tamam, buraya girdik şimdi. Sonra Allah ne oluyor? Ne oluyor?
Çok hızlı hareket ettin.
Bak.
Tamam.
Paranız ne kadar olursa da bunların paranız ne kadar yetiyorsa bunları alıyorsunuz. Tabii haliyle ben buradaki her şeyi aldım.
Peki oyunumuzun ismi ne?
YouTube Simulator X.
Peki.
Ama sonra 5 milyon 600 elmas yaparsanız buraya girebiliyorsunuz. Tabii ben gene buradaki her şeyi aldım.
Hayda. Sen onunla bayağı biriktirmişsin.
Sonra buraya girmiştim.
Elmasları falan.
Burada çok zorlandım.
Sonra? Hmm.
Aşırı zorlandım burada. Yani bak. Bak şuna bak, şu paraya bak, paraya bak. Bak ne?
Bakayım. Bakayım anneciğim.
Bak 6 ekranlı.
Nerede anneciğim?
Bak kaç ekranlı?
<laughs> 8.
8 ekranlı.
8 bölmeli.
Bak. Bak neymiş? 14 milyon 60 milyon.
14.8 yazıyor anneciğim orada.
Acaba anne bak ben izle.
İzliyorum oğlum.
<laughs>
Ne yaptın öyle? Ne oldu öyle?
Duvarın içinden geçtim.
Allah Allah.
Şimdi anne ben... Aa! He anne ben seni azıcık kastırmıştım ya. O yüzden senin bu kadar paran var.
Peki.
Yani bak ne yapıyorsun?
Ama şimdi bak. Karakterin öyle duruyor boş boş. Şimdi olma, onu hareket ettir. Sen devam et. Ben seni burada bekleyeyim, tamam mı? Sen şimdi oyna. Tamam, bu videomuz böyle olsun.
Şimdi
Seni izleyeyim ben. Tuna dans mı ettin öyle? Tuna bir şey yaptın sen ama orada.
şöyle yaptım. Shift'e kaçtığım zaman böyle yaptığım zaman duvarın içinden geçtim.
Bu ne ya?
Hemen şuradan evim hızlıca ışınlanayım. Tamam.
Oraya basınca da evine geri geliyorsun.
Anne bak şimdi.
Efendim.
Şimdi
Şimdi benim evim nerede acaba?
senin
Ben evimi nerede bulacağım?
şuralar posta kutularında evler yazıyor.
Demek ki burası annem de yazıyorsa oraya kapıya tıklayıp giriyorsun.
Bu ev benim evimmiş.
Bak hani orada senin bilgisayarlarında vardı. Ben yapmıştım. Azıcık kasmıştım. Bak buradan böyle kasıyorsun.
Teşekkür ederim.
Sonra tıklıyorsun tıklıyorsun, buradan paranı harcıyorsun.
Tıklıyorum, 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 tamam. Şimdi sen kendi oyunu devam ettir oğlum. Boş durmasın.
Tamam. Oğlum ne oluyor?
Hızlı hareket ediyorsun, bence ondan oluyor.
Odam çünkü çok küçük. Ha çünkü kanatım değiyor ya. Kanatım. Tıkla tıkla tıkla. E'ye basalım hemen yapalım. Ne oldu anne?
Ay.
Bir dakika. Bu daha güçlü değil mi?
Ne oldu? Ne oldu?
Daha güçlü sanırım. Evet. Evet bu daha güçlüymüş. Tıkla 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 tıkla.
Ben evimden çıktım. Geziyorum biraz.
Şimdi anne shop nerede söyleyeyim mi bak. Az önce ev tarafı var ya, ev resmi.
Bulurum anne. Evet.
Onun yanındaki. O evet.
Tamam.
Şimdi bak. Şey bitti.
Mağazaya gidiyorum yani, öyle mi?
Hı? Bak sonra bak. Şöyle şu tarafa gidiyorsun. Burada shoplar.
Peki.
Tamam ben de hemen ışınlanıyorum. Tamam burada shoplar var.
Neler alsam acaba, neler alsam? Yeni bir sandalye mi alsam?
Onlar sayende değil ki, kamera bunlar. <laughs>
Nasıl ya? Şunlar sandalye değil mi işte?
Bilgisayar onlar. Sen anne senin parana bakayım.
Ay, ay ben de hiçbir şey bilmiyorum ya.
288. Tamam bunlar var en sonunda. Şuna bakalım. Sen bu pembiş alabiliyorsun, pembiş.
Alıyorum.
He?
Tunacığım, emin misin alabildiğime?
Ne alaka? Şimdi aldın işte.
Teşekkür ederim.
Bir şeye bakacağım anne. Heh, tamam. Anne burada işte kameralar var. Kameralar böyle. Tabii şimdi gidebilirsin. Şimdi az önce tıkladım sonra evine mi tıkla? Hızlıca evine gidiyorsun.
Hızlıca evime geri dönüyorum.
Böyle bir şey vardı aslında.
Tamam canım.
Benim odam aşırı küçük anne. O zaman ben de dünyanın aşağısına bakarım.
Roblox'ta en sevdiğiniz oyunları yorum olarak yazın bakalım bize. Tuna'nın en sevdiği oyun acaba ne? Ne oğlum?
Ne?
Ne?
Söyle.
En sevdiğin oyun ne? Roblox'ta.
Bu bir de Car Crasher 2.
Car Creator peki.
Hep kankamla oynadığım için. <laughs> Anne aslında biz dünyanın aşağısındayız.
Öyle mi?
Buradayız.
Peki.
Sen benim evimde gibi geldin. Anne senin dekorların var gördüğün gibi.
Gördüm gördüm.
Tamam senin evine giriyorum anne.
Misafirim var.
Aa ne oluyor?
Aa, Tuna gelmiş.
Anne otomatik geri gitti.
<laughs> Neden? Niye attı seni?
Çünkü anne ben çalışabiliyor muyum? Oturabiliyor muyum koltuğa? Yok oturamıyorum. Hı. Evet tabii oturamıyorum. Bak burada senin şeylerin. He anne şimdi yapamıyorsun. Yani bu ne demek? Dışarıya çıkacaksın son ilk önce. Bak şurada kamera var ya.
Evet.
Ona tıklayacaksın. Öyle öyle kaçacaksın.
Peki.
Tıkla onlara. Aa, beni gene attı. Hayır anne, yani öyle değil.
Evet, bu oyunumuz da böyle değil mi Tunacığım?
Alıp böyle tıklayacaksın tarafa.
Tamam, bu oyunumuz da böyleydi.
Anne ben neden atılıp duruyorum ya? Aa gene atıldı. Ne oluyor?
Çünkü bu ev benim evim. Sanırım seni kabul etmiyor.
Yok anne kanadımın ucu diyor.
<laughs>
Çekilirsen. Gelemiyor. <laughs> Ne oluyor?
Gel gel.
Niye?
Gel anneciğim.
Heh, ha. Anne benim evim de burası. Ama kapı neden açık kalmış? What? Ben anne eve mi gelebilir misin? Burada kapım neden açık kalmış benim?
Bilmem.
Açık mı anne? Burası.
Hırsız mı girdi dersin?
Ben çift zıpladım az önce. Neden açık ya? What? Gidebiliyor musun? Al, dur. Ayarlardan ayarlar nerede şu oyunu?
Evet, kapatalım mı şimdi bu oyunumuzu da? Tanıttık.
Evet.
Değil mi oğlum?
Ha. Allah Allah Allah.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.